Yaramaza gelsin kraliyet şeyi. Ateş ruhu güzel. Şey öldü. Böyle Valkür'ü atalım. Tamam. Avcı öldü. Güzel. Abi duvar yıkıcı buradan. Dart ölmesi güzeldi. Böyle tam ortalarına yaramaz. Valkür avcı sağdan vursun. Şöyle duvar yıkıcıları hemen girelim. Şimdi evet, Tomruğunu da harcadı. Valkür gidip vurur mu biraz? Adam ikinci kraliyet devini çevirecek arkadaşlar. Onun için sağdan giriyoruz. Hemen. Şöyle bir top. Hadi be. Bayağı vurduk. Şimdi ikinci kraliyet devi gelebilir. Eyvah. Şey geldi. Bir saniye şöyle. Duvar yıkıcı da gelsin. Alev topu tomruğa bitiyor oyun. Alev topu tomruğa bitiyor oyun. Duvar yıkıcılar ne olur vurun. Vurun. Oh, işte bu. İşte bu. Alev topu tomruğa bitiyordu.